Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pewdiepie Tuber Simulator oynuyoruz. Dün indirdim. Bir bakmak için, göz atmak için. İşte böyle kamera falan aldırdı. Video çekiyoruz falan. YouTuber oluyoruz işte kısaca. <clears throat> Ama karakterimiz niye kadın? Hiçbir fikrim yok. İşte burada oyunu anlatıyor falan. Erkeğe çevirelim hemen. Şöyle keko yapalım. <laughs> Bence çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Ya da olmadı ya. Şunu yapalım. Ne renk olsun? Siyah olsun. Tamam. Şöyle. Şunu alalım. Evet. Bugün seri diyebilir miyiz bilmiyorum. Like atarsınız. Neden olmasın? Çık şöyle. Masaya çık. Like atarsanız devamı gelir. Videomuz da olmuş. Şimdi bir tane video. Şöyle oyunlu. Aa, ismini ben koysaydım keşke. Neyse. Önemli değil. Paramız da yok. Odayı genişletemiyoruz. Şimdi yapabileceğimiz hiçbir şey yok açıkçası şu an. <laughs> Aslında var. Şöyle şunlardan alalım. Halı mı alsak şundan mı? Bundan mı? Bu daha, daha kullanışlı sanki. Şunu alalım. Şöyle çevirelim. Tamam. Alalım bunu. 75 görüntülenme. Olsun. Sonra halı alalım. Şöyle şuraya arkaya. Mevcut gönderi yok diyor. Neyse o zaman. Önemli değil. Bu puzzle. Geç ya, ben biliyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Dünkü video 10 like geldi. 5 like istemiştim. Artık like istememeye karar verdim. O yüzden kafanıza göre atın. O kadar. Videomuz olmuş. 5 abone gelmiş. 36 abone olduk. Bir tane daha oyunla mı çeksek ya da yok. Şöyle yapalım. İsmini ne yapsak ki? Bahçede yanlış yazdık. Kafama Merkür bildirimi geldi. Çarptı. Bahçesi yazmışız. Bahçede kafama Merkür çarptı. Tamam. Bence çok güzel oldu.
Aman kim anlamasına gerek yok oyunu şu an. Bayağı ilginç oldu ama olsun. Şimdi ismim de çok saçmaymış. Neyse, değiştiririz ilerleyen bölümlerde. Şimdi videoyu durduracağım. O kadar. Tamam. <clears throat> Devam edelim. Şimdi halı mı alsak, cam mı alsak? Bence cam daha önemli. Şöyle dışarıdan bizi izlesinler. Bir tane puzzle oynayalım. Bir de oynayalım. Hemencecik gelsin siparişimiz, değil mi? Hiç oyalamasın. <clears throat> Bir daha oynayalım. Devam etmesini istiyorsanız dediğim gibi like atın. Bir hedef yok. Atın. <laughs> Yani kafanıza göre istiyorsanız atmayın. Fark etmez. Öyle devam edersek 10 milyon aboneye falan çıkmaya çalışırız. Para gitti ya. Neyse. Ama az kalmış. Videomuz da olmuş. Bahçede kafama Merkür çarptı videosu. Şimdi şuna da kendimiz bir isim koyalım. Okulda deney yaparken kafama top geldi. Nasıl? Bence çok güzel. Ben buraları okumuyorum. Biliyorum zaten. 5 sponsor kartal hediyesi al. Bir tane daha alırsak oluyormuş. Camımız da geldi. Ve seviye atladık. 2 lira geldi. Dolar mı? Ne diyorsunuz? Geç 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 geç. Görüntülenmeyi arttırdık. Şimdi şuradan ödülümüzü alalım. İyi, 2 lira daha geldi. Veya dolar. Kartal gelsin. Onu tutalım. Allah. 54 aboneyiz. Umarım gerçekte de 50 aboneye çıkabiliriz. Tabii şu anlık hedefimiz 20. 14 aboneyiz. 6 abone sonra 20. Bak hadi bugün de bilgilendiniz ha. Şş, hadi gene iyisiniz. Görev mi geldi gene? Hı. Bu 2 abone. Okulda deney yaparken kafama top geldi videomuz da bitmiş. Bakalım. Favori videomuz hangisi? O. Okulda deney yaparken kafama top geldi videosu şu an favori video.
Hangisini yapsak? Şunu yapalım. Streamer falan yazıyor. Havalı geldi. Neyse, bir şeyler daha satın alalım. <coughs> Ki seviye atlayabilek. Ne alsak? Baştan şöyle dikkatlice bakalım. Mikrofon mu alsak? Ha, mikrofon alalım. Daha mantıklı. Şunu alalım. O 20 abone. Nereye koysak ki bunu? Bu nasıl mikrofon? Neyse şöyle koyalım. Şimdi Puggle'a girelim. Hemencik gelsin. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. İyi. Sesi kapatacağım ya biraz. Rahatsız ediyor. O daha çok var. Bir tane daha oynayalım. Sonra videomuz olmuştur belki. Onun abonelerini toplayalım. O kadar. Tamam. Olmamış henüz. Oo, iyi izlendi. Puggle oynayalım. Video ve sipariş olana kadar yapacak hiçbir şey yok bu oyunda. Niye bilmiyorum. O yüzden böyle oyalanalım. Parayı al. Heh, helal. Bir de oyna. Köpek de göz kırpıyor. Bir tane daha oynayalım. Sardı. Şöyle oyunlu bir tane çekek. Evet. Hem de trendde varmış zaten. Şunu bitirsek mi ki direkt? <clears throat> Günün tüm tamam. <clears throat> Başka görev var mı? 5000 toplam görüntülenme elde et diyor. Siparişimiz de bir gelmedi. Bu videoda çok bir şey yapamadık zaten. Öyle çok bir şey yapılabilecek bir oyun değil açıkçası. <clears throat> Sadece eğlenceli yani. Bana öyle geliyor. Hem de seri olabilir diye düşündüm, çektim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi. Ve çok iyi. Ve tarçın da geldi, evet. Siparişimiz geldi.
Neyse. Diğer videoda şunu açalım. Neyse. Video koymuş muyuz? Tamam. Şimdi diğer videoda görüşürüz. Ben biraz ilerletirim herhalde. Aboneyi falan arttırırım. O yüzden sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Konuşamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.